Merhaba arkadaşlar, bugün hareket problemlerinden bahsedeceğim. İlk kuralım, saatte V kilometre hızla hareket eden bir aracın T saatte aldığı yol X kilometre ise X eşittir V çarpı T bağıntısı yazılır. Yani arkadaşlar X dediğimiz şey yol eşittir hız çarpı zaman. Yalnız bu formülü uygularken birimlere dikkat etmemiz lazım. Bakın X burada kilometre cinsinde, T burada saat cinsinde. Eğer dakika şeklinde veriliyorsa saate çevirmem lazım. İşte metre cinsinden veriliyorsa kilometreye çevirmem gerekebilir. Bakalım. Saatteki hızı seksen kilometre olan bir araç A'dan B'ye on beş dakikada gidiyormuş. Bakın dakikayı ne yapmam lazım? Saate çevirmem lazım. bir saat altmış dakikaysa kaç saat on beş dakikadır? İçler dışlar yaparsam T buradan on beş bölü altmış, yani bir bölü dört saat olacak. Şimdi formülüm neydi? Yol. Zaten onu istiyor. Eşittir hız, baktım kilometre cinsinden, çarpı zaman, yani bir bölü dördü kullanacağım. Buradan A B arasındaki mesafeyi yirmi kilometre bulmuş oldum. yüz sekiz kilometre saat hızla hareket eden bir aracın hızını metre bölü saniye cinsinden yazalım. Arkadaşlar saniyeye çevirelim. bir saat kaç saniyeydi? üç bin altı yüz saniyeydi. bir kilometre bin metreydi. Şimdi bu aslında şu demek oluyor, bakın bir saatte yüz sekiz kilometre yol almış anlamına geliyor bu. bir saatte yüz sekiz kilometre yol almış. Yani üç bin altı yüz saniyede yüz sekiz bin metre yol almış. Benden ne istiyor? Metre bölü saniye cinsinden yazın. Yani bir saniyede kaç metre yol aldığını istiyor benden. Bir saniyede kaç metre yol alır? İçler dışlar yaparsam her tarafı üç bin altı yüze bölelim. Buradan bir saniyede otuz metre yol aldığını bulabilirim. Şimdi bir araç A ve B kentleri arasındaki bir yolu beş saatte almaktadır. Bu araç saatteki hızını on beş kilometre azaltırsa aynı yolu altı saatte alıyormuş. Buna göre A ve B kentleri arasındaki yol kaç kilometredir? Şimdi hızı V olsun. A B arasındaki mesafeye de X diyelim. Yol eşittir hız V. Kaç saatte alıyormuş bu yolu? beş saatte alıyormuş. Yani A B yolum beş V. Bu araç saatteki hızını on beş kilometre azaltırsa, yani V eksi on beş olursa Aynı yolu kaç saatte alıyormuş? altı saatte alıyormuş. Arkadaşlar yolu biz kaç bulduk? beş V bulduk. Zaten değişmeyecek. Yol eşittir. Hızım altı, e pardon, saat altı, hızım ne? V eksi on beş. Yol eşittir hız çarpı zaman. Yani beş V eşittir. Dağıtırsam altı V eksi doksan. V buradan doksan kilometre bölü saat geldi. Benden ne istiyor ama? Pardon, doksan kilometre geldi. Benden istediği şey x. X'e beş V demiştik. beş çarpı doksandan dört yüz elli kilometre. A kentinden B kentine giden ve durmadan geri dönen bir otomobil gidişinde ortalama altmış kilometre. Şöyle A'dan B'ye gidiyor. Gidişte kırk kilometre. Pardon, gidişte altmış kilometre. Dönüşünde kırk kilometre hız yapmış. Şimdi bu otomobil dört saatte gidip dönüyor. Yani bu otomobilin gidişi T saatte oluyorsa dönüşü dört eksi T olacak toplamının dört olması için. Şimdi yol aynı, yol X olsun. Gidiş için bakalım. Yol eşittir. Hızım neydi gidişte? altmış çarpı zaman T. Aynı yol, yani X eşittir. Dönüşte hızım kırk, zaman dört eksi T. Bakın bunlar birbirine eşit olacak. Yani altmış T eşittir yüz altmış eksi kırk T. yüz T yüz altmış, on T on altı ise T ne olacak? bir nokta altı saat olmuş olacak. Şimdi arkadaşlar ikinci kuralıma bakıyorum. Saatteki hızları V bir ve V iki kilometre olan iki araç, aralarında x kilometre var. A ve B noktalarından aynı anda birbirlerine doğru hareket ettiği zaman T sürede karşılaşacaklar. Bu karşılaşma sürelerini nasıl hesaplıyormuşuz? Aralarındaki mesafe bölü hızların toplamı. Aslında zaten olay şu. Hani yol eşittir hız çarpı zamandı. Yol zaten x. Hızı şöyle düşünün. Şimdi mesela normalde yolculuk ederken de zaten karşıdan bir araba geldiği zaman daha hızlı böyle görürsünüz. Yani o yüzden hızları topluyoruz. V bir artı V iki zaman ikisi için de geçtiği için çarpı t diyeceğim. Aslında buradaki formülle benim üstte yazdığım formül aynı mantık zaten.
Eğer aynı yöne hareket ediyorsa, mesela yanınızdan bir araba geçti. Şimdi karşıdan gelen arabayı daha hızlı görürsünüz. Ama aynı hızla yanınızdan geçerse o araba daha yavaş görürsünüz. O yüzden ne olacak? Bu sefer yol eşittir. Hızları çıkartacağım. Hangisinden hangisi büyükse çarpı karşılaştıkları zaman diyeceğim. Ya da işte burada olduğu gibi zaman eşittir aralarındaki mesafe bölü hızlar farkı da diyebilirsiniz. Şimdi A'dan altmış kilometre hızla, B noktasından da seksen kilometre saatte hızla iki araç birbirine doğru üç saat sonra C noktasında karşılaşıyorlarmış. A B arasındaki uzaklık. A B arasındaki uzaklığı bilmiyorum. X yol eşittir. Hızım ne? Karşılıklı geldikleri için topluyorum. altmış artı seksenden yüz kırk çarpı kaç saat sonra karşılaşıyorlarmış? üç saat sonra karşılaşıyorlarmış. yüz kırk çarpı üçten X'im aralarındaki mesafe, A B arasındaki mesafe dört yüz yirmi kilometre olmuş olacak. Bu sefer de aynı yöne gidiyorlar. Yani hızlarını çıkartacağım. Kaç saat sonra yetişir diyor. Karşılaşma süreleri T zaten. Yol elli altı. Hızları ne yapacağım bu sefer aynı yöne gittikleri için çıkartacağım. yirmi sekizden yirmiyi çıkarttım. sekiz çarpı karşılaşma süreleri. T buradan yedi saat gelecek. yedi saat sonra karşılaşacaklar. Şimdi A ve B noktaları arasındaki uzaklık yine seksen kilometre. Araçlar A'dan hareket eden araç B'den hareket eden araca C noktasında yetiştiğine göre A C arası mesafe kaç kilometredir diyor. Şimdi şöyle yapalım. Bir kere biz bunların ne kadar sürede karşılaştıklarını bulalım. seksen eşittir, yol eşittir. Hızları aynı yöne gittiği için çıkartacağım. altmış eksi kırktan yirmi çarpı zaman. Kaç saat sonra karşılaşıyorlarmış? dört saat sonra. Yani A'daki araç dört saat sonra C'ye mi gelecek? Yola X desek. E, yol eşittir. Hız altmıştı. dört saatte altmış çarpı dörtten iki yüz kırk kilometre bulmuş olacağım. Aynı anda hareket eden iki aracın eşit zamanda aldıkları yollar oranı hızların oranına eşittir. Yani bu şekilde böyle kafanızda ezberlemeyin direkt. Hani mantığını oturttuysanız zaten takır takır çözersiniz her soruyu. Şimdi diğer soruya bakalım. A ve B'den kırk ve yirmi beş kilometre hızla iki araç C'ye doğru hareket ediyormuş. İki araç aynı anda C'ye varıyor. T süre geçiyor ikisi içinde. A B'nin B C'ye oranı. A B'ye X diyelim, B C'ye Y diyelim. Bizden X bölü Y'yi istiyor. Şimdi bunlar T süre sonra C'ye gelecekler. Şimdi A'daki araç için konuşalım. Ya aslında şu e, formülden de gidebiliriz ama gerek yok. Mesela X artı Y yok.
A'daki araç C'ye kadar X artı Y yol gidecek. Yol eşittir. Hızı kırk, zaman T. B'deki araç bakın C'ye kadar Y kilometre gidecek. Yol eşittir. Hızı yirmi beş, zaman T. Şu taraf tarafa bölsek, T'ler gitse. beşe böldüm beş, beşe böldüm sekiz. Yani X artı Y bölü Y sekiz bölü beşe eşit. İçler dışlar yapsam beş x artı sekiz y, beş y sekiz y'ye eşit. beş x eşittir üç y. Yani ben karşısındakini veriyordum hatırlarsanız oran orantıdan. X yerine üç K dersem Y'ye ne diyeceğim? beş K. Benden X bölü Y'yi istiyordu. X üç K, Y beş K, K'lar birbirini götürdü. Oran ne gelecek? üç bölü beş. Hızları saatte altmış kilometre ve yüz kilometre olan iki araç A kentinden B kentine doğru aynı anda hareket ediyor. Hızlı olan araç B'ye varıp hiç durmadan geri dönüyormuş. Şimdi burası X olsun, burası Y olsun. Ve C noktasında diğer araçla karşılaşıyorlar. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim. E bizden bu arada B C bölü A C istiyor. B C Y, A C X. Hızlı olan araç, yani yüz kilometre hıza sahip olan araç ne kadarlık bir yol alacak? Bakın hızlı olan araç B'ye varıyormuş. B'den geri dönüp bir de C'ye geliyormuş. Yani buradan bir X artı Y kilometre ilerleyecek. Bir de bunun C'ye kadar gelmesi Y kilometre. X artı Y burası. Y de burası. X artı iki Y'lik bir yol alacak hızlı olan araç. Yol eşittir hızı yüz, zaman T bilmiyorum. Diğer araç da yine A'dan hareket eden araç da bu C'ye gel A, hani A'daki hızlı olan araç B'ye uğrayıp C'ye gelene kadar diğer araç direkt C'ye gelecek. Yani X kilometrelik bir yol alacak. Hızı altmış. Aynı süre geçecek. Sonuçta karşılaşıyorlar. Yine böyle oranlarsak X artı iki Y bölü X on bölü altı, ikiye bölersem beş bölü üç. İçler dışlar yapalım. üç x artı altı y beş x altı y eşittir iki x. X buradan üç y geldi. Bizden y bölü x'i istiyor. X yerine üç y yazarsam cevap ne gelecek? bir bölü üç.
Ortalama hız arkadaşlar toplam yol bölü toplam zaman şeklinde. Aslında yol eşittir hız çarpı zamandı. Aynı formül, sadece toplamını alacağız. Mesela bir araç gideceği bir yolun bir kısmını elli kilometre saat hızla iki saatte, kalan kısmını altmış kilometre saat hızla üç saatte gidiyor. Şimdi bir kısmını toplam aldığı yolu bulalım. Çünkü ortalama hız neye eşitti? V ortalama yazalım böyle. Toplam yol bölü toplam zaman. Toplam zamanı biliyorum zaten. iki, üç daha beş. Toplam yolu, bul-, yolu bulalım. Yol eşittir hız çarpı zaman da elli, yani bir saatte elli kilometre yol alıyorsa iki saatte yüz kilometre yol alacak. Artı kalan kısmının bir saatte altmış kilometre yol alıyorsa üç saatte yüz seksen kilometre yol alacak. iki yüz seksen bölü beşten cevabımız arkadaşlar elli altı olacak. Yani ortalama hız elli altı kilometre bölü saatmiş. Bir araç iki yüz kırk kilometrelik bir yolu saatte altmış kilometre hızla gitmiş ve aynı yolu saatte kırk kilometre hızla geri dönmüştür. Şimdi arkadaşlar toplam şöyle iki yüz kırk kilometrelik bir yol var. altmış kilometre hızla gitmiş. Ve gidiş altmış kilometre. Aynı yolu kırk kilometre hızla geri dönmüş. V dönüş kırk kilometre saat. Şimdi kaç saatte gidip kaç saatte döndüğünü bulabilirim. T gidiş. Şimdi yol eşittir hız çarpı zaman. Gidiş süresi buradan her tarafı altmışa bölersek T gidiş dört saat. Aynı şekilde yine aynı yol iki yüz kırk eşittir. Hızım kırk, zamanım bilmiyorum. Dönüş süresini bulacağım. O yüzden dönüşün hızını aldım. Buradan T dönüş altı saat. Ortalama hızı istiyor. Ortalama hız neydi? Toplam yol bölü toplam zaman da iki yüz kırk gitti, iki yüz kırk döndü. Toplam dört yüz seksen kilometrelik bir yol aldı. Toplam yol bölü toplam zaman dört gitti, altı ile döndü. on saatte o var. Ortalama hızım arkadaşlar kırk sekiz kilometre bölü saat gelmiş olacak.
Şimdi dairesel harekette de aslında yine yol eşittir hız çarpı zaman. İşte bakın yine karşılıklı geldiği zaman topluyoruz. Aynı yöne gittiği zaman hızları ne yapıyoruz? Çıkartıyoruz. Mesela toplam yol, yani çevresi, çevre uzunluğu yüz seksen metreymiş. Şimdi yol eşittir hız çarpı zaman, karşılaşma süreleri. Bunlar karşılıklı geldiği için hızları ne yapıyoruz? Topluyoruz. on iki çarpı t karşılaşma süresi. Her tarafı on ikiye bölersek buradan cevabım on beş gelecek. on beş saniye sonra karşılaşıyorlarmış. Bakın pistin çevresi altmış metreymiş. Yani yol altmış metre. Yol eşittir. Hızlar aynı yöne gittiği için çıkartacağım. on iki eksi sekizden dört çarpı zaman. Yani her tarafı dörde bölersek ilk kez on beş dakika sonra bunlar karşılaşıyorlarmış. Yani yan yana geliyorlarmış. Evet, tren problemlerinde arkadaşlar bakın yine yol eşittir hız çarpı zaman ama tren tünelden tam olarak çıktığı zaman mutlaka hani hem tren kendi boyunu alacak hem de tünelin boyu kadar yol alacak. Yani tam anlamıyla çıkması için alması gereken yol trenin boyu artı tünelin boyu. Mesela bu burada böyle açık kalmış. Saatte seksen kilometre hızla giden bir tren üç buçuk kilometre uzunluğundaki bir tüneli üç dakikada geçtiğine göre trenin boyu kaç metredir diyor. Şimdi burada bir hata olmuş, burada açmış ama. Şimdi saatte seksen kilometre, şimdi üç dakikada, üç dakika dediğimiz şey arkadaşlar üç bölü altmış saat. Yani şöyle düşünün. Şimdi arkadaşlar bir saat altmış dakikaysa bir dakika kaç saattir? Yine içler dışlar yaparsak altmış T bir ise T bir bölü altmış saat. bir dakika bir bölü altmış saatse, saatse üç dakika üç bölü altmış saattir. Şimdi üç dakikada tüneli geçiyormuş. Yani trenin boyuna x kilometre dersek neydi tam olarak alması gereken yol? Tünelin boyu artı trenin boyu. Yani üç buçuk artı x yol eşittir. Hızım seksen, zamanımı ne buldum? üç bölü altmış buldum. Burada işlem yaparsak x sıfır nokta beş kilometre gelecek. bir kilometre bin metreydi. sıfır nokta beş kilometrede beş yüz metre gelmiş olacak.
bir, iki, üç. Evet. Şekli çizdim arkadaşlar önceden. Ee, çünkü soruda lazım olacak. Uzunlukları sırasıyla bir kilometre ve dokuz yüz metre olan iki tünelden. Bunun bir kilometre uzunluğu. Bunun dokuz yüz metre, bunu da kilometre cinsinden yazalım. bir kilometre bin metre ise dokuz yüz metre sıfır nokta dokuz kilometre. İki tünelden birincinin bitiş noktasıyla birinci tünelin bitiş noktasıyla ikinci tünelin başlangıç noktası arası uzaklık kaç kilometreymiş? on dört kilometreymiş. Uzunluğu yüz metre olan, yüz metre sıfır nokta bir kilometreydi. Trenin boyu sıfır nokta bir kilometre olan, saatteki hızı seksen kilometre olan bir tren birinci tünele girdiği andan kaç dakika sonra ikinci tünelden tamamen çıkar? Şimdi bir kere trenin alması gereken toplam yol bir, on beş, bunları da toplarsam on altı kilometre. Neydi formülüm? Yol eşittir hız çarpı zaman. Burada her tarafı seksene bölersek T bir bölü beş saat geliyor. bir saat yerine altmış dakika yazarsam da, çünkü kaç dakika sonra demiş. altmış bölü beşten on iki dakika sonra tünelden tamamen çıkması gerektiğini hesaplıyorum. Şimdi gençler, nehir problemlerinde normal yüzdüğümüz zaman da zaten bu böyledir değil mi? Akıntıya, akıntıyla aynı yönde yüzerken daha hızlı hareket ederiz. O yüzden akıntıyla aynı yönde hareket ediyorsak akıntının hızı artı bizim hızımız diyoruz. Eğer akıntıyla ters yöndeysek o zaman daha zorlanırız. Yani hızımızdan akıntının hızını çıkartmamız gerekecek. Tıpkı şey gibi düşünün ama orada ters. Hani karşılıklı geldiği zaman hızları topluyorduk yolda. Aynı yöne gittiği zaman da hızları çıkartıyorduk. Burada da tam tersi, karşılıklı geldiği zaman, yani akıntıyla kayıkçının hızı farklı yönlerdeyse o zaman çıkartıyoruz. Tam tersi ise topluyoruz. Şimdi bir kayık nehirde altmış kilometrelik bir mesafe akıntının etkisiyle üç saatte gidip beş saatte dönüyor. Demek ki başlangıçta gençler şöyle altmış kilometrelik bir mesafe var. üç saatte gidiyorsa o zaman akıntının hızıyla kayıkçının hızı aynı yönde. üç saatte.
beş saatte dönüyormuş. Şimdi akıntının hızı zaten bu taraftı. O zaman kayıkçı da şöyle olacak. Bu da beş saatte. Şimdi gidiş için hesaplayalım. Yol altmış eşittir. Hız ne olacak? Toplanacak aynı yönde olduğu için. Çarpı zaman. Burada kayıkçının artı akıntının hızının toplamı yirmi geldi. Dönüş için yapalım. Bu sefer aynı yol yine altmış eşittir. Bu sefer ne yapıyoruz? Hızları çıkartıyoruz. Çarpı zaman. Yani kayıkçının hızı eksi akıntının hızı, her tarafı beşe bölersem on iki. E, kayıkçının hızıyla akıntının hızının toplamı yirmi. Burada bulmuştuk zaten. Bizden akıntının hızını istiyor arkadaşlar. Akıntının hızını bulmak için şu üst tarafı eksiyle çarparsam ak-, e, kayıkçıların hızı gitti. Eksi eksi artı artı iki tane V akıntı. Eksiyle çarparsam yirmi eksi on ikiden sekiz. V akıntı buradan dört kilometre bölü saat gelmiş olacak.